Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk, sağ ol.
Mehmet Bey 42 yaşında.
46.
46 yaşında mısın?
Evet.
Ben de özür dilerim. Bendeki 46. 2016 yılında Ankara'da bir kadınla tanışıyorsun.
Evet.
O kadın, bendeki bilgi 46 mı? Kaç yaşındaydı o kadın?
O 40 yaşında.
Ha, o zaman yaşlarını biraz tabii ters, bilgiler ters yazılmış. Mehmet Bey 46 yaşında. Tanıştığı kişi de 40 yaşında Kırgızistan uyruklu Zumagül Boranbay.
Evet.
Evet, ekranda görüyorsunuz. Zumagül'ü bulup ondan boşanmak istiyor. 2016 yılında Ankara'da tanışıp evlenmişler. Ve vesile olan kişi de, tanışmalarına vesile olan kişi de otelci Hikmet Şahin vasıtasıyla Kırgızistan vatandaşı Zumagül Hanım'la tanışmışlar. Hikmet Bey demiş ki otelci, otel sahibi, sahip çıkacak kimsesi yok diyerek Mehmet Bey'i evliliğe ikna etmiş.
Evet.
İkna olmuş. Ben biraz özet geçerek anlatıyorum. Detayları o bize anlatacak. <clears throat> Resmi nikah yapmışlar. Dünya evine girmişler. Ama evliliklerinin birinci haftasında, daha birinci haftasında Zumagül Hanım demiş ki Mersin'e anne babamın yanına gitmem gerekiyor diyerek evden kaybolmuş. Ve o günden beri de siz bir hafta evli kaldığınız Zumagül Hanım'ı bulmaya çalışıyorsunuz. Çünkü bulup boşanıp kendinize başka bir hayat kurmak istiyorsunuz.
Evet.
Şimdi Hikmet Bey ile ilgili o meseleyi soracağım. Nasıl tanıştınız? Hikmet Bey mi sizi tanıştırdı?
Şimdi ben
2016 yılında siz normalde Antalya'dan bize geldiniz, başvurdunuz. Fakat Ankara'da ne yapıyordunuz 2016 yılında?
şimdi Didem Hanım, ben Antalya'ya çalışmaya geldim bir de.
Hı.
Şimdi ben aslında Çankırılıyım.
Çankırılısın.
Evet.
Tamam.
Ankara'ya geldim ben. Ankara'da Pursaklar'da çalışıyordum.
Evet.
Hikmet Bey beni aradı.
Pursaklar'da çalışıyor. Yine inşaat işi yapıyordu.
Pursaklar'daydım. Evet.
Evet.
Hikmet Bey aradı, dedi ki Mehmet abi, senin yuvanı yapacağım ben. Sana bir kadın buldum.
Yuvanı yapacaksın. Evlenmek istediğini mi söyledin sen Hikmet Bey?
Evet. Ben bir sefer söyledim dedi yani.
Hikmet Bey, Hikmet Şahin bir otel sahibi mi?
Oteli kiralamış.
Kiralamış. Sen de otelde mi kalıyordun? Nasıl tanıştın Hikmet Bey?
Otelde 2 gün falan kaldım yani, 2 sefer.
İki kez kalınca mı Hikmet Bey'le tanıştın otelde?
Hikmet Bey telefon numaramı verdim mi yani.
Hı hı.
O beni arayınca tam aradan bir sene sonra arıyor beni.
Hayır, o sırada çok muhabbet ettiniz mi Hikmet Bey'le?
Etmedik.
O kadar bir samimiyetiniz de yok.
Hayır hayır.
Ama evlenmek istediğini söylemişsin.
Evet.
Söyledin mi?
Bir sefer söyledim, bana bir kadın var mı, bir yuva mı kuracağım falan diye.
Hı, tamam.
Aradan bir sene geçti, beni aradı.
Sen o sırada hala Ankara'da mıydın?
Hala Ankara'daydım ben, çalışıyordum.
Çalışıyordun. Peki ne dedi sana Hikmet Bey?
Hikmet Bey dedi ki sana bir kadın buldum, çok temiz bir kadın dedi.
Hı.
Gittim otelinde kadını gördüm. Kadın iyi yani, el yüz düzgün.
Hı hı.
Konuşması da çok güzel.
Türkçe konuşabiliyor, Kırgız uyruklu.
Türkçe konuşuyor.
Türkiye'ye çalışmak için mi gelmiş? Yoksa?
Bu kadın şehri çalışıyordu.
Ha, devlet hastanesinde çalışıyor.
Hasta bakıcılık bakıyormuş yani.
Hasta bakıyor.
Hastalar bakıyormuş.
Evet. Türkiye'de çalışmak için izin belgesi var mıymış acaba, yoksa senle niye nasıl evlendiniz peki?
Yani benimle evlenip Türkiye'ye kalmak içinmiş.
Evet.
Onun
Bu arada hakkında arama kararı olduğu için Zumagül Hanım'ın fotoğrafını verebiliyoruz. İlk önce Kırgız olduğunu biliyor muydun peki sen?
bilmiyordum. Bana Zumagül Boranbay demedi. Medine adı ismi falan dedi.
Ha, ismini başka söyledi.
Başka söyledi.
Evet.
Bizi Hikmet,
Sen gördün, kadını beğendin o otelde.
evet.
Sonra?
Kadını beğendi. Hikmet'e ki ben size yardımcı olayım dedi.
Hı.
Sizi de Çankırı'ya götüreyim, nikahınızı kıydırayım. Çankırı Belediyesi kıymadı.
Kim kıydı? Neresi kıydı?
Ankara Yeni Mahalle kıydı.
Çankırı'ya gitmediniz yani.
Gittik.
Ha, gittiniz.
Belediye başkanına falan söyledik, biz kıyamayız dedi.
Neden? Çünkü ha, kaçak olduğu için.
Çünkü yabancıydı. Evet.
E peki Ankara'da nasıl kıydılar resmi nikah?
Nasıl kıydı?
Ankara'ya getirdi bizi. Hikmet'e Ankara Yeni Mahalle tanıdıklar varmış.
Allah Allah.
Oradan adamını nasıl yaptıysa işlemler yaptırdı.
Aha.
Nikahımızı kıydı. Hikmet'le nikah
Siz ailenize söylediniz mi? Daha önce bir evlilik yaşadınız mı peki?
yaşadım. Ben 96 ayrıldım.
Çocuk var mı onda?
Yok.
Ha.
Çocuğum falan yok.
Ailenize söylediniz mi ben böyle bir evlilik yapıyorum?
Annem babam falan yok yani.
Ha, tek başınızasınız.
Kardeşim ben Didem Hanım, ben tek tabancayım.
Evet.
Çalışıyorum, işçilik yapıyorum, inşaat ekmeğimi kazanıyorum.
Peki kız kardeşin, erkek kardeşin var mı?
İki kız kardeşim var, hepsi evlendi, yuvasına yani kimseye sahip çıkan yok.
Sen uzman tek kaldın, bari ben yuvamı yapayım. Ondan sonra ev düzgün bir hayatım olsun diye.
Tek tek kaldım, evet.
Peki o resmi nikah kıydıktan sonra nerede oturdunuz, ne yaptınız?
Bir hafta otelde kaldık, Hikmet Otel'de.
Ha, Hikmet izin verdi size öyle balayı için.
Bizim izin verdi, bir haftaydı, benim misafirim olun.
Hı hı.
Yalnız bizi Didem Hanım bir araya getirmedi. Birimiz,
Aynı bir dakika, evlendiniz, balayı yani beraber aynı evde odada kalmadınız mı?
hayır.
Öyle mi? E niye, nasıl evlendin?
Hikmet dedi ki bir hafta sonra çocuğunu alsın gelsin evine tut, ondan sonra beraber olursun dedi.
Peki bir hafta içinde otelde kaldı mı o da?
Kaldı. Ben son katta kaldım, o birinci katta kaldı.
E demedi bu benim karım, ben niye ayrı ayrı odalarda kalıyorum Mehmet Bey?
Yani söyledim. Şimdi Didem Hanım
Resmi nikahlı eşini
Resmi nikah kıymışsın senin o.
İşin içinde başka bir şey var muhtemelen de.
Hikmet'e bir şey
Muhtemelen otel sahibi.
nikah bile sahte olabilir, bilmiyorum.
şimdi Hikmet'e de bir şey diyemem.
Bilmiyoruz evet.
Hikmet'e ben bir şey desem Hikmet çok
Niye diyemiyorsun? Hikmet benim karım nerede demedin mi yani?
söylüyorum ya şimdi Didem Hanım, Hikmet'in bu yıllardır tanışmışlar.
Hayır, Hikmet'le tanışıyorlar.
Hikmet yıllardır buna dost yaşıyormuş. Benim hiç haberim yok.
Tabii.
Nikah bende, kadın onun yanında.
Ha, yani sevgilisiyle seni evlendiriyor, öyle mi?
Evet.
O sevgilisi yani Hikmet'in.
Ha.
Öyle mi?
Evet.
Türkiye'de kalabilsin diye muhtemelen sizi.
Kalabilsin diye seni bulmuş.
Bana bir adres gösterdi. Dedi ki sana ikinci adres lazım dedi.
Hı.
İlk kaymakamlığa götürdü beni. İkinci adres olarak kendi evine göstermiş.
Bunlar da nikahtan fotoğraflar.
Evet.
Nikahta çekilen fotoğraflar. Sen çok mutlusun tabii orada. Evleniyorum, yuva kuracağım diye bayağı mutlusun.
Eve git. Evet. Eve gittim.
Ha.
Kapıyı Emine Hanım açıyor. Ya dedim burada ben Hikmet Bey'in eşi.
Emine Hanım Hikmet Bey'in eşi.
Mehmet abi dedi, içeri gel bakalım dedi.
Ne zaman gittin peki Hikmet Bey'in eşi evine?
4 sene evvel.
4 sene.
Ben kadını arıyorum.
Yani nikahı kıydıktan ne kadar süre sonra gittin?
Nikahı kıydım, bir hafta bekledim kadını. Gelmeyecek, bir hafta sonra gittim. Arada 15 gün geçti yani.
Bir dakika, şunu merak ettim. Siz otelde nikah kıydıktan sonra Hikmet Bey'in otelinde kaldınız. Hepiniz, ikiniz ayrı ayrı odalarda kaldınız.
Evet. Ayrı ayrı kaldı, bıraktı.
Sonra kadın nereye gitti? Zumagül.
Mersin'e gidiyorum dedi.
Ailemi görmeye gidiyorum.
Evet, aileni görmeye gitti.
Mersin'e gidiyorum dedi. Annem babamı görmeyeydi.
Evet.
Çocuğumu alıp geleceğim dedi.
Hı.
Bir daha da ulaşamadım.
Peki ayrı ayrı odalarda kalırken kalıyorsunuz ya, gün içerisinde gelip sohbet ediyor musunuz? Bir araya geliyor musunuz? Sen ne kadar gördün?
Ya yemek yiyoruz, çay içiyoruz yani.
Hı.
Orada o kadın yemek yapıyor. Hikmet de yanımızda.
İkinize yemek yapıyor. Hem Hikmet'e yemek yapıyor hem sana yapıyor.
Evet. Yani üçümüz yiyoruz yani.
Üçünüz yemek yiyorsunuz.
Bir tane de nikah şahidi var kadının.
O kim?
O da onun akrabasıymış.
Nikah şahidi.
Onu, evet.
Zumagül'ün akrabası.
Onu bilmiyorum.
Sizin şahidiniz Hikmet Bey mi?
Nasıl?
Sizin nikah şahidiniz kim?
İki şahit gerekiyor ya.
Şimdi benim nikah şahidim de Hikmet Bey yanında çalışan bayan.
Hı. Hepsi Hikmet Bey organize etmiş galiba.
Hikmet Bey
Her şeyi o senaryo hazırlamış.
Hikmet Bey, bunlara bir yanıt vermeniz lazım. Yani her şey galiba sizin başınızın altında kalkmış.
şimdi Emine Hanım'ı arıyorum. Emine Hanım diyor ki Mehmet abi madem çıkıyorsan televizyona beni karıştırma.
Ama Emine Hanım da şey demiş, Hikmet Bey'in eşi demiş ki sana, keşke bana gelip söyleseydin seni evlendirmezdim.
Senin niye karış? Ha. Evet.
Niye öyle dedi?
Yıllardır Emine Hanım da tanıyormuş onu.
Ha, o kadını biliyor.
O biliyormuş. Hikmet Bey kaçak ilişki yaşamış bundan. Emine Hanım'ın haberi var. Emine Hanım otele geliyor. Kadın otelde olduğu için kadını saklıyor Hikmet.
Ha.
Emine gelince.
Sen şimdi bu kadını bulup ne yapmak istiyorsun?
Boşanmak istiyorum. Ben bundan, ben köyde fazla arazim yok.
Boşanmak istiyorsun.
Babadan kalma tarlam var, evim var ama dedim bana benim şimdi <coughs> Allah korusun ben inşaatçıyım. Ben bir ölmüş olsam sigortam bir maaşımı alır.
Tabii. Hı hı.
Yani 4 sene.
Gayrimenkullerden de payını alır.
Evet, köyden de benim şeyim alır.
Peki sen kendin gerçekten kendin mi kadını bulmak istedin artık kardeşlerin falan mı dediler git Mehmet.
Onlar hiç karışmadı zaman.
Ha, sen şüpheleniyorsun.
Hiç. Ben kendi, yani herkes kendi bacağında asılıyor.